Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı börek tarifiyle geldim. Dışı çıtır çıtır, içi sulu ve lezzetli, lezzetli ve lezzetli bir börek tarifiyle geldim. İlk önce 1 kilo yufkayı tezgahımın üzerine hepsini tamamen açıyorum. Yufkaları ilk önce ikiye katlayıp ortadan, onu da tekrar üstüne dörde katlayıp böylece videoda gördüğünüz gibi ortasından kesiyorum. Fazla uğraşmadan elimize şöyle üçgen yufkalar elde ediyoruz. Yufkalarımız hazır. Onu bir kenara alıyorum. Şimdi ıspanaklı harcı hazırlamaya geldi. İlk önce ıspanakları güzelce bir yıkadım. 700 gram kadar ıspanağı, üzerine 200 gram lor peyniri, bir baş büyük soğanı doğradım. Bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine isteğe bağlı karabiber, acı biber istediğinizi koyabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Karabiber de ekliyorum ve güzelce harmanlıyorum. Ispanaklı harcımız da hazır. Şimdi iç malzemesinin sosunu hazırlamaya geldi. 100 gram kadar tereyağını erittim. İçine 2 adet yumurta kırıyorum. Ve bir su bardağında bir parmak eksik sıvı yağ da ekleyip onu da güzelce bir karıştırıyorum. Tüm malzemelerimiz hazır olduğuna göre şimdi birbirine buluşturma vakti. İlk önce yufkalarımı açıyorum. Yufkalarımı hazırladım. İlk önce yumurtalı karışımdan her tarafına güzelce sürüyorum. Ispanaklı harçtan her tarafına yayıyorum ve güzel bir rulo börek, gül böreği şeklinde sarıyorum. Bir tanesi daha gösteriyorum. Böyle videoda izlediğiniz gibi gül böreği şeklinde sarıyorum. Tüm yufkalar bitinceye kadar bu işlemi yapıyorum.
Tüm yufkalarım bitti. Yağlı kağıt serili tepsiye hepsini güzelce diziyorum. Kalan harcı da sardığım yufkaların üzerine güzelce dağıtıyorum. Üzerine sürüyorum. 180 derece fırında alt üst ayarda börekler kızarıncaya kadar pişiriyorum. Böreklerimiz pişti. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok güzel börekler oldu. Sesi duymanızı istiyorum. Şimdi bir tanesini sizin için servis ediyorum. İçini de göstereyim. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Bir de kokusunu gönderebilsem size. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve daha fazla kişilere ulaşabilmem için kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.